Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir sezon başlangıç videosuyla tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar yeni bir özelliğimiz geldi. Burada e, kupalara geldiğimiz zaman artık raporu görüntüle var. Tabi geçmiş sezonların yok arkadaşlar. Bu e, özellik yeni geldiği için böyle. Bir de eskiden burada oyuna girdiğimiz zaman ki yani atıyorum oyunda onuncu sezonunsa oyun on yazıyordu burada. Artık herhalde oyunun başlangıcından itibaren olan sezon sayıları gözüküyor. Normalde burada galiba yüz bir yüz iki yazıyordu bende. Emin değilim. Şimdi raporu görüntüle dediğimiz zaman arkadaşlar burada dört kupayı kazandığımız için dörtlü taç yazısı var. E, galibiyet serisi yüzde yüz elli maç. Aslında elli bir maç arkadaşlar, Süper Kupa'da dahil olunca elli bir maç oluyor ama oyun onu kabul etmiyor. Yani sisteme işlememiş ki zaten Süper Kupa'nın golleri de oyuncunun toplam gol istatistiklerinde yazmıyor. Aynı şekilde asistler de yazmıyor. Ve bakın burada e, katılan maçlar diyor yüzde yetmiş sekiz. Bazı maçlara ben e, telefondan da olsa giremedim. Sınavda oluyordum, derste oluyordum. Olmuyordu ama en azından kazanmasını bildik ki galibiyet oranımız yüzde yüz. Bir de telefondan veya tablette girdiğiniz zaman hareket ettirince buradaki kupaların görünüş açısı da değişiyor arkadaşlar. Aklınızda olsun. Ben şu an bilgisayardan girdiğim için onu yapamıyorum. Burada e, genel ligde, kupada, Şampiyonlar Ligi'nde, Süper Kupa'daki istatistiklerimiz var. Burada ne diyor? Gol yenmeyen maç yirmi altı gol yememişik zaten. Burada genel bir istatistik var arkadaşlar. Yani gol yenmeyen maçlar, kırmızı kartlar, sakatlıklar. Bakın burada altı sakatlık diyor ama daha fazla bir sakatlık var. Yani burada neden az gözüküyor bilmiyorum. Belki de diğer oyuncuları yolladığımız için ondan da bahsedeceğim. Bakın burada kupa, Şampiyonlar Ligi, Süper Kupa. Burada bakın kartların gözükmesi de güzel. Şampiyonlar Ligi'nde altı tane sarı kart görmüşüz. Koskoca ligde yirmi altı maçta sadece beş kart görmüşüz. Kupada bir kart, sarı kart sadece. Süper Kupa'da, e, kart gözükmüyor. Golleri kimlerin attığı da gözükmüyor arkadaşlar. Sonraki aşamaya geldiğimiz zaman burası daha da ilginç. Bakın, e, neden söyledim şeyi? Hani bu sakatlıklar daha fazlaydı. Çünkü, e, şu an kadroda olan oyuncuların sakatlık sayılarıyla, e, topluyor olabilir. Çünkü daha fazla sakatlık vardı. Yani ligde altı sakatlık değil, hemen hemen her lig maçında benim bir tane sakatlık, yani hadi olmasa bile iki maçta bir tane, yani en az on üç on dört tane var. Ondan eminim. Bakın burada sakatlıklar, mesela, e, bu oyuncu bir defa sakatlanmış. Mübariz İbrahimov zaten muhteşem oynuyor. Adam sakatlanmıyor da. Sıfır sakatlık. E, Danişment Gazi sıfır. E, bakın mesela Mustafa Fevzi Çakmak iyi oynuyor, hoş oynuyor ama iki defa sakatlanmış. Bu sıkıntılı bir durum arkadaşlar. En kritik oyuncularımızdan biri. Nihat Genç de bir defa, kritik oyuncular birer defa sakatlanmış. İleri üçlümüzün en kritik oyuncuları birer defa sakatlanmış.
E, zaten e, kalecimiz yeni, e, yeni arkadaşlar. E, baktığımız zaman güzel bir özellik ama oyunun bu özelliği Twitter'dan yayınlarken böyle çok ahım şahım bir özellik gibi yayınlaması bana saçma geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirsiniz. Güzel bir özellik. Ben, e, şey beklerdim. Özellikle buraya geldiğimiz zaman ikincilik ve üçüncülüklerimizin de genel istatistiklerde gözükmesini isterdim. Çünkü yani mesela bakıyorsunuz birçok kişiye, adam yüz level beş defa Şampiyonlar Ligi'nde kupayı kazanmış ama adam belki yirmi defa final oynamış ya da yirmi defa yarı final. Onların gözükmesi de bence iyi olurdu genel istatistiklerde. Benim görüşüm bu. Şimdi arkadaşlar etkinliklerimizden bahsedelim. Önceliğimiz, e, gol yememe hücumu etkinliği. İlginç bir etkinlik. Bakın ne diyor? Lig, Kupa, Şampiyonlar Ligi, Süper Lig'de, e, gol yeme, gol yemeyince bir puan kazanıyorsunuz. Aslında zor bir görev. Yani gol yememek, çünkü, e, kalecinizin iyi olması lazım, defansınızın iyi olması lazım. Bence geçmişteki gol atma görevlerinden daha zor bir görev. Çünkü gol yememe gerçekten zor bu oyunda. İyi bir defansınız olsa bile benim oluyordu. Kalecim ilk gelen şutu yiyordu arkadaşlar. Genelde böyle bir sıkıntım vardı ama altyapıdan güzel bir kaleci çıkarttım. Ödül güzel, savunma bonusu. Zaten gol yememe olduğu için savunma bonusu vermesi bence doğru. Bakın iki yüz on sekiz em para. Ücretsiz kiralık oyuncu arkadaşlar, bunu ben şey yapmayacağım. Sezon sonlarına doğru kullanırım. üç gün diyor sadece, yani üç gün diyor. Bunu büyük bir ihtimal diğer etkinlik video şeyi, e, etkinlik geldiğinde atıyorum, e, Kralların Kralı olur ya da sekiz aşamalı turnuva olur ya da beş seviyeli farklı farklı, e, maçların olduğu etkinlik. Bunu orada kullanacağım. Çünkü şu anki stoperlerim biraz sıkıntılı. Altyapıdan gelenleri kullanıyorum. E, kırmızı paket saha deseni, yani artık, e, saha deseni vermesinler. Yani bir şey söylemeyeceğim. Mavi paket, yeşil paket. Bunu da sezon sonlarına doğru kullanacağım. Kafa vuruşu yüzde beş zaten savunma amaçlı olduğu için genelde, e, kafa vuruşu, pozisyon alma gibi özellikleri vermesi gayet normal. Kırmızı paket veriyor. Bakın pozisyon alma gene veriyor. Savunma bonusu bir daha, bir daha veriyor. Bu güzel arkadaşlar. Arkadaşlar sıkı şutlar etkinliğinde iki tane top vermesi bence güzel. Çünkü gerçekten sıkı şutlar her sezon geliyor ve her sezonda özel sponsor görevinde altı bin beş yüz puan kazanmamızı istediği için bu iki tane de olsa hakkımızın olması iyi. Özel forma tutuşan oyuncu, markaj, Gençlik Akademisi antrenörü, çarpı dört bir işe yaramaz demeyin. yüzde beş bile artsa kar kardır. Bakın burada yirmi token var. Gayet iyi.
Zaten burada yirmi diyor. Yani bu özel başarıyı almasak bile olur ama şu yirmi tokeni almamız lazım arkadaşlar. Etkinliğimiz bu şekilde. Gol yememe etkinliği toplam eğer dört kupada oynuyorsunuz zaten elli maç. Yani on dokuz maçta gol yememe ihtimaliniz fazla. Ki zaten eğer güç düşürme işlemi yaptıysanız ligde çoğu maçınız, e, gol yemeden tamamlanacaktır. Ama aynısı Şampiyonlar Ligi ve kupa için geçerli değil arkadaşlar. Orada gol yiyorsunuz. Geçen sezonki benim istatistiklerimi gördüğünüz gibi ligde yemedik ama Şampiyonlar Ligi'nde ve kupada illaki yiyorsunuz. Aklınızda olsun. Şimdi bir diğer etkinliğimiz demeyeyim ama oyunun kendi teklifi mi diyeyim ne diyeyim. İki özel yeteneği olan oyuncuları keşfet. Arkadaşlar bu birçok kişide yok. Bu gelmiyor. Herhalde belli bir level'ın, seviyenin üstündeki oyunculara geliyor. Çünkü yorumlarda yazıyorlar abi bende bu yok diye. Bilemeyeceğim. Herhalde yirmi seviye veya on seviyenin üstüne geliyor. Tam emin değilim. Ki zaten anlatacağım saçmalığın daniskası bence. Bakın iki özel yeteneği diyor. Özel yetenekler penaltı ustası, korner ustası ve bakın santroforun ortası bile açık değil. Yani bu adam korner bile kullanmaz ki bence şu an, e, baktığımız zaman belki şu M C belki iş yapar. Diğerleri arkadaşlar zaten M C'miz de var yani M C'miz de iyi. Çünkü eğer illa iki özel yeteneği olan oyuncu alacaksanız arkadaşlar tavsiyem ikisi de elli puanlık. Yani gizli forvet, birebir golcü, oyun kurucu, top sürme, kesinlikle penaltı ustası, korner ustası, serbest vuruş ustasını bile almayın. Serbest vuruş ustasını nasıl alırsınız bence? Mesela A M C gizli forvet varsa serbest vuruş A M C, santrafor, A M L, A M R, M C. Şutun aktif olduğu oyuncularda serbest vuruş ustası özel yeteneğin olması ekstra bir katkı sağlıyor. Ama tutup da D C'nin serbest vuruş ustası olması kadar bence saçma bir şey yok. Çünkü adamın zaten şutu aktif değil. Maç içerisinde şut çekmiyor. Duran topta kullanamaz. Yani korner ustası ortası aktif olan oyuncularda, penaltı ustası ve şeyde serbest vuruşta şutu aktif olan oyuncularda kullanmanıza fayda var. Ve bakın fazla da token istiyor. doksan altı token gibi e, uçuk kaçık bir rakam ki yani bunu alacağınıza buradan gidin normal kırk dokuz tokene şunun şeyini alın. Yani penaltı ustası olmayan halini alın. Yani iki tane oyuncu alırsınız bu fiyata. Bence e, bu etkinlikte dediğim gibi atıyorum şöyle bir oyuncu olursa e, doksan altı token için konuşuyorum. Kime verilir? Mesela D C oyun tarzı da fark etmez. D C'de etkin bir oyun tarzı, çakıl stoper fark etmez. Pasör stoper fark etmez. Hava topu ve e, güçlü defans özelliği varsa hadi derim ki doksan altı token verilebilir. Ama şu an e, bu oyunculara, şu oyuncuya mesela verilmez. doksan altı token hiç gerek yok arkadaşlar.
Şimdi bu sezonki yeni on bir oyuncularımıza bakalım. Arkadaşlar altyapıdan yetiştirdiğim ve adını değiştirdiğim oyuncum Sakallı Nurettin Paşa, becerileri bu şekilde. Bakın yumruklaması yüz altmış altı çok fazla geldi. Normalde altyapıdan yetişen oyuncularda atıyorum gücü yüz kırk ise şuralar yani yüz kırka biraz daha yakın olur. Ama bunda yumruklama mesela aşırı fazla gelmiş. Neden bilmiyorum. Teke tek durdurucu var. Özel sponsorun vereceği premium özel yetenekle ben buna duran top durdurucuyu vereceğim. Zaten, e, Şah İsmail'i kaç sezondur biliyorsunuzdur. yedi sezondur takımda oynuyor. İyi bir stoper. Bunlar, e, özel sponsorun, bu özel sponsorun verdiği stoper arkadaşlar. Buna hava topu hakimiyeti vermiştik. Bu da öyle. Zaten bu stoperi pek bir uzun süre kullanmam. Yedeğe alırım ben bunu. Yani buraya bir stoper takviyesi yapacağız. Altyapıdan yetişen, e, M C, D M C, A M C'miz oyun tarzı ön libero olduğu için ben şimdilik bunu D M C'de oynatıyorum. Mübariz'i D M C'den M C'ye aldım arkadaşlar. Çünkü bu adamın oyun tarzı açıldığında ben bunu D M C'de devamlı olarak oynatacağım. Gene, e, Danışment Gazi, e, oyun tarzı zaten full oyun, oyun kurucu özel yeteneğe sahip, kaç sezondur oynuyor zaten biliyorsunuz. Değişen bir şey yok arkadaşlar. Nihat Genci bu sezon A M C'de oynatıyorum. Nedeni şu: özel sponsor bana ilk kez güzel bir oyuncu verdi. A M R verdi arkadaşlar. E, gizli forvet A M R, genelde A M R falan verse bile penaltı ustası, korner ustası falan veriyordu. Bu sefer gizli forvet verdi. Ve bakın ne diyor? Bir maçta üç kez asist yaptı bu oyuncu. Gayet iyi oynadı. Ve bu yüzden, e, biliyorsunuz İsmet İnönü'yü, Mustafa İsmet İnönü'yü A M R'de oynatıyordum. Mecburen Santrafor'da oynatıyorum ama aslında biraz da şundan mecburiyetten. Geçen sezon, e, ben bunun oyun tarzını fullledim arkadaşlar. Çok fazla puan gelmişti bu şeyden, sıkı şutlar etkinliğinden. Boşa gitmesin diye böyle bir yol izledim. Dedim ki boyu kısa, yani bir altmış sekizlik bir stoper aslında gerçek hayatta olmaz ama hem oyun tarzı hem de bu A M R'yi oynatmak için arkadaşlar böyle bir yol izledim. Yani artık şöyle söyleyeyim. E, bakın oyun tarzı aktif gözüküyor ve, e, gayet de iyi oynadı aslında. Maçta da kaç puanla oynadı kupa maçında? on puanla oynadı. Gayet iyi bir skorla zaten on iki sıfırla ayrıldık. Şimdi bir diğer husus özel sponsor görevleri ve ödülleri. Önceliğimiz görevler arkadaşlar. Şimdi bakın bu her sezon verilen görevlerden biri. Lig veya kupa maçına ilk on bir ve yedekler tamamen dinlenmiş ve süper moralle başla. Ben bunu yapamadım arkadaşlar. Yani fullemedim. Diğer maçlarda yapacağım ama burada genelde bir çeviri hatası oluyor. Sadece ilk on bir deneyeceğim. E, full kondisyon ve full moralde. Olmazsa yedekleri de fullleyeceğim. yetmiş beş puan gibi bir ödül veriyor. Herhangi bir oyuncu için bir rolün antrenmanı tamamla. Arkadaşlar bunu Şöyle söyleyeyim. Neredeydi oyuncum? Bakın bu A M R, M R oynayan bir oyuncum. Ee, yüzde birlik yapmak için almıştım. M R pozisyonu vermiştim. Galiba otuz sekiz otuz yedi idi. Bunun bu puanı. Sabah bu görevi görür görmez hemen geldim buna. Buradan arkadaşlar siz de yapabilirsiniz. Çok zor olan hızlı kontratak var. Savunmada ve, e, fiziksel zihinselde de olabilir. Fark etmiyor. Yeni mevki açmak için bu antrenman şu an mesela puan almadı. Genelde bir puan alıyor. Şimdi bu görevi şöyle yapacaksınız. E, transferden olmasa bile illaki, e, altyapıdan bir tane atıyorum böyle bir oyuncunuz gelmiştir. üç yıldızlı, dört yıldızlı. Buna mevki verin. Her gün hızlı kontratak antrenmanlarını yapın. Zaten sezon sonuna kadar her gün iki tane alsa bile, hadi bir tane aldı diyelim. Hani oyuncu ha-, harbiden yani ber-, berbat bir oyuncu diyelim. Her gün antrenmanla sadece bir tane alsa bile, e, çok az bir yeşil harcayarak zaten yirmi sekiz gün sezon ki zaten, e, bir tane alması çok zor. Yaşlı oyuncular bile üç dört antrenmanda bir alıyor. Genç oyuncular, Gençlik Akademisi'nden gelenler genelde her seferinde bir tane alıyor. Yani o antrenman bölümünü full hızlı kontratak yaptığınızda alıyor arkadaşlar. Ha-, yeşil harcamadan bu görevi yapmak için acele etmeyin. Sezon sonuna kadar bitiyor. Bir bütüncül oyuncu akademisi antrenörüyle anlaş diyor. Arkadaşlar bunlar genelde bakın standart bütüncül parayla veya tokenle oluyor. Standart bakın yüz on token. Bu görevleri ben pek yapmayı tavsiye etmiyorum. Çünkü verdiği puan yetmiş beş puan, fazla bir şey değil. Diğer görevler bir lig kupa maçına ilk on birinde yirmi yedi veya daha düşük iki oyuncu zaten eğer sezon sonu güç düşürüyorsunuz ve altyapıdan oyuncu geliyorsa zaten kadronuza ilk on birde dört tane yedekler şeyden, e, on sekiz yaşında oyuncu oluyor. Bu görevi kupa maçında yaptık. Bu zaten M C M ile bütün takımdaki artık bunu hep veriyor oyun. Geliyorsunuz alan seç bölümünden bunu seçip sadece bir tane ısınma antrenmanı yaptırmanız yeterli arkadaşlar. Buradaki oyuncularla bu görevi de yani altı defa yaparak çok rahatlıkla yaparsınız. Herhangi bir maçta bir oyuncuyla üç gol at. Bu fark etmiyor, kupa, e, dostluk şampiyonası falan. Zaten, e, kupa maçında hemen Nihat Genç şov yaptı. üç üç tane golü attı ve görevi yaptık. Şimdi özel sponsor ödüllerinden bahsedelim. Arkadaşlar ödüller yani bence güzel. Zaten ücretsiz kiralamayı her sezon veriyor ve bu sefer, e, gizli forvet bir A M R verdi. Tutuşan golcüler bence güzel. Her gol atan oyuncu maçın sonuna kadar e, tutuşuyor arkadaşlar. Gayet güzel bir özellik premium'da. Ki premium olmayan özellikler diye. Baktığımız zaman gene tokenlerimiz var. Kondisyon, şunlar önemli arkadaşlar. yüzde on, yüzde on beş bunların her birini e, hepsini tek bir oyuncuya verdiğiniz zaman aynı Nihat Genç gibi, geçmiş sezonlarda Hasan Kaygusuz gibi yüz seksenlik oyuncuyu antrenman yapmadan üretebiliyorsunuz. Mourinho desteğimiz yüzde dört arkadaşlar. Ta-, deplasman taraftar desteğimiz var. Çarpı iki bonus. Bu o kadar önemli değil ama, e, zaten ben her gün iki tane video hakkımı ayırıyorum bir sonraki gün için, antrenman bonusu için. Bu özellik pek benim bir işime yaramıyor ama gene de sorun değil. Bakın markaj ve güç, şut, hız yüzde on beş özelliklerimize yeni rol antrenmanımız var. Gayet iyi. İki sezon önce bu yeni rol antrenmanını vermediği için ben kendim, e, Nihat Genç'e A M L mevkisini vermiştim ve bayağı bir yeşilim gitmişti. Bu önemli. Bu-, bunun gelmesi güzel. Bakın burada on token veriyor. on beş tokeni de on üç gün içinde, on üç gün sekiz saat içinde yapmamız lazım. Ekstradan token almak için. İkinci özel yeteneğimiz, bunu kendimiz seçiyoruz. Yani özellikler gene aynı. Orta, şut, yaratıcılık, şut verme, cesaret, kondisyon. Zaten bunların hepsini Nihat Genç'e vereceğiz arkadaşlar. Gençlik Akademisi rol antrenörü var. Güzel. Yani bunu da şey yapacağız. Altyapıdan bu sezon güzel bir, e, D C bulursam onu yetiştir-, yetiştireceğim arkadaşlar. Ona büyük bir ihtimal ikinci mevkisini D M C vereceğim. Saha deseni veriyor. Hayır, saha deseni veriyorsun da bu aşamada on yedinci aşamada niye veriyorsun? İlk aşamalarda ver. Yani gerçekten saçmalık. Evet, D M C ve M C veriyor oyun. İkisi de iyi olduğu için bu oyuncuları ben büyük bir ihtimal yedekte kullanırım arkadaşlar. Kesinlikle oynatmam çünkü gerçi bu M C'yi belli olmaz. yedi ila dokuz yıldızı dokuz yıldız verirse oynatırım ama yedi yıldızlı bir D M C, şey M C'yi oynatmam. Aynı şekilde D M C'de de öyle. Gene premium özel yeteneğimiz var arkadaşlar. Birinci ve ikinci özel yetenek olarak verebiliyorsunuz. on iki token ödülümüz var ve bakın, e, yine altı yıldız ama bir sıkıntı var. D R tamam eyvallah. Korner ustası da kardeşim, yani korner ustası vermeyin. Keşke, e, güçlü defans veya hava topu hakimiyeti verse iyiydi. Özel sponsor görevleri bence, e, geçen sezonla hemen hemen aynı. Fazla bir değişen bir şey yok. Ki şunu da hep söylüyorum. Yani ilerleyen level'lar, özellikle otuz level'dan sonra genelde arkadaşlar hep, e, federasyonda olsun orada burada karşınıza hep, e, Mourinho destekli, premium destekli oyuncular oluyor. O yüzden Yani bir, belli bir level'dan sonra almak şart gibi bir şey oluyor. Ödüllerde bakın burada mağaza çarpı iki, bu zaten ilk üç videoda geçerli. Çok matah bir özellik değil ama, e, özellikle şu token olayı iyi. yirmi beş on beş token de olsa fazladan cebe indirmekte fayda var. E, sezon başlangıç videosu bu şekildeydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takım zaten tutuşuyor. Bu sezon, e, umarım artık bizim kalecimiz de iyi kurtarışlar yapar. O yüzden altyapıdan çok güzel bir kaleci yetiştirdik. İnşallah yani özel sponsorun o premium görev ödülünü de bu kalecimize veririz ve kalecimiz, e, mutantımsı bir kaleci olur. Sizleri üç bir iki üç bir ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.